Kök hücre tedavisi son yıllarda geliştirilmiş en ileri teknolojiyle donatılmış bir tedavi yöntemidir. Hastalarımıza ameliyatsız, narkozsuz, bıçaksız, dikişsiz, kansız, ameliyatsız bir tedavi yöntemi sunabiliyoruz biz hastalarımıza. Biliyorsunuz Arzu Hanım, modern şehir yaşamında insanlar için artık zaman çok çok değerli. Artık insanlar bir yerden bir yere giderken trafikte zaman kaybetmek istemiyorlar. Gün içerisinde zamanlarını çok verimli kullanmak istiyorlar.
Evet.
Tedavi için geçen zaman ciddi bir vakit kaybı ve hayatlarından çalınmış bir süre olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunu bir örnekle açıklayacak olursam, farz edelim ki 55-60 yaş ve üzerindeki yaş, orta yaş ve ileri bir hastamızın diz veya kalça kireçlenmesi rahatsızlığı olduğu vakit normal şartlar altında herhangi bir devlet veya özel bir hastaneye gidildiğinde hastalarımıza protez platin takılması işlemi yapılabilmekte.
Buyurun.
Klasik tedavi şekli buydu.
Bu, evet.
Şimdi bu işlemin yapılabilmesi için hastalarımıza biz cani olmadığımız için, canlı canlı kesmediğimiz için önce bir narkoz anestezi doktoruna gösteriyoruz hastalarımıza.
Hı hı.
Anestezi doktoru hastanın kalp, şeker, tansiyon vesaire gibi risklerini gözeterek ona bir risk skalası çıkartıyor ve hasta ve yakınına bir imza attırıyor. Diyor ki bunun altına imza atarsanız ben size anestezi narkoz verebilirim. Şimdi bunu geçtik, hadi normal ameliyata geldik. Hastayı biz kestik, normal kireçlenmelerini temizledik.
Hı hı.
Onun yerine platin protezini taktık.
Taktınız.
Hastanın ağrılarını da kestik. Hiçbir sorun kalmadı. Fakat hastanın gördüğünüz gibi suyunu, ilacını, çayını, çorbasını birisi ayağına kadar getirmesi lazım. Yani kısacası birisinin hastaya bakması lazım.
Hı hı.
Bu eşi olabilir, kızı olabilir, gelini olabilir. Bunlardan hiçbirisi yoksa parayla tutacağı bir yardımcı olabilir.
Hı hı. Yardımcı olabilir.
O kişiye 6 ay boyunca minnet etmek zorunda. Şimdi hasta olmak o kişinin kendi problemi değil mi?
Hı hı.
Allah vermiş, sabrını da, devasını da vermiş. O kişi bekleyecek. Fakat hasta yakınının normalde böyle bir problemi yok. Şimdi hastanın da zamanı kayboluyor, hasta yakınının da zamanı kayboluyor. Hadi bunlardan da geçelim. Hasta ayağa kalktı. Aradan yıllar geçtikten sonra nasıl arabanızın lastiği kabak olduğu zaman o lastiği çöpe atıyorsunuz, yerine yeni lastik takıyorsanız o takılan platin ve protezler belirli bir süre sonra yıprandığı içindir ki çıkartılıp yerine yenisinin takılması lazım.
Yenisini.
Bu da ikinci bir ameliyat demek.
Hı hı.
Şimdi biraz önce örnekte verdim. 55 yaşında ameliyat ettik hastayı. Platin protezini taktık. 10 sene sonra platin protez yıprandı ve yerine 65 yaşında yeni platin protez takıyoruz. Hayda, ikinci bir ameliyat.
İkinci. Evet.
Şimdi bu seremoni sil baştan tekrardan yayınlanacak. Hastayı tekrar narkoza göstereceğiz. Ama hasta aynı hasta değil ki, kusura bakmayın.
Hı hı.
55 yaşında kalbi, şekeri, tansiyonu olmayan bir hastanın 10 sene yaşlanınca yeni yeni birçok rahatsızlığı olacak. Önümüze konan bu risk formunda diyelim ki 10 üzerinden 3 ise risk, bu sefer 10 üzerinden 9 olacak.
Hı hı. Evet.
Ne olacak bu sefer? Diyecekler ki hastanız masada kalabilir. İsterseniz yaptırın, isterseniz yaptırmayın. Sizin probleminiz deyip ortadan çıkacaklar. Fakat bizim yöntemimiz olan kök hücre tedavisinde biz hastaya ameliyat etmediğimiz için hastadan hiç imza da almıyoruz. Çünkü biz hastaya ne narkoz veriyoruz, ne bıçak değiriyoruz, ne hastanede yatırıyoruz, ne hastaya platin protez takıyoruz.
Harika.
Hasta elini kolunu sallayarak geliyor. Sanki dikiş aldırmaya, pansuman yaptırmaya gelirmiş gibi. İşlemini yaptırıyor o gün. O gün içerisinde işlemini yaptırıp akşamına tekrar çekip evine ya da işine dönebiliyor.